Bisiklet videosu part 2 reklam değildir. Arkadaşlar, bisikletime yaptığım modifiyeleri gösteriyorum. İlk önce oyuncak kapibaramız direğe sarılıyor. 2. Bu parlak objeler nedir diyeceksiniz. Bunları karanlık bir odada denedik. Bir görseniz anormal bir şey. Çok güzel görünüyor. Böyle çevirdiğimizde parlaya parlaya ışıklı. İkinci olarak buna gelelim. Arkadaşlar, bu ne biliyor musun? Dur bakın, tam şuradan göstereyim. Heh, bu kuru kafa var ya. Bu Sibop. Yani bu Sibopcumuz. Sibop'um çok kötüydü. Ben de kuru kafalı Sibop aldım. Arkadaşlar, bir çıkarıp size daha yakından göstereyim. Bir çıksa size göstereyim. Arkadaşlar, işte böyle kuru kafalı Sibop. Tam net gösterebildim mi bilmiyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Yani bisikletimin son hali bu. Yani buradaki şeyler reklam değildir. Onu tekrardan hatırlatayım. Arkadaşlar, şu şeyi bir göstereyim en iyisi size. Bakın. Tam böyle bir şey. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Bay bay.